Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Dogulu çiftinin yepyeni bir videosunu sizler için hazırladım arkadaşlar. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun yepyeni bir fotosu geldi ve umarım siz de bu fotoyu çok beğendiniz. Bildiğiniz gibi Neslihan Atagül Hola dergisine e, röportaj verdi ve orada hem de güzel çekimler oldu. İşte çekimden olan o görüntüleri, aynı zamanda da Kadir Dogulu ile olan Neslihan Atagül'ün görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.